Merhabalar. Şimdi mekik yatağının temizliğini göstereceğim. Aynı zamanda da mekiği nasıl takarızı göstermeye çalışacağım size. Biraz yakınlaştırayım şöyle. Arkadaşlar <clears throat> mutlaka sık sık temizlik yapmanızda fayda var. Ne kadar temiz olursa makineniz o kadar toz yatağından uzak olacağı için ses ya da gürültü yapmayacaktır. Rahat bir çalışma sağlarsınız. Öncelikle makinenizin üst kısmını temizledikten sonra yine şurada iğne bölümünü aşağıya indirin ve buranın tozunu mutlaka alın. Bunu fırçayla yapabiliriz. Kapak kapalıyken de yapabilirsiniz. Yani ilk temizlik alanınız burası olsun lütfen. Daha sonra kaldıralım şöyle. Çünkü oraya da çok toz biriktiğini biliyorsunuz. Buranın temizliğini bitirdikten sonra şöyle ayağa kaldıralım. Yine burada bu ayağa taktığımız alanı da temizleyin. Ve daha sonra makinenin kendi içinden çıkan küçük fırçalar var biliyorsunuz. O fırçalarınızla temizlik yaptıktan sonra mutlaka bir de böyle kıl dökmeyen büyük bir fırçayla genel bir temizlik yapın. Ama alın ve dışarıya bakın. Hep yukarıdan aşağıya hamlelerle temizlik yaparsanız daha iyi olur. İçeriye kaçırmamış oluruz. Sonra yine buraları da bakın böyle al çek yapıyoruz. Yani temizliğimizi içine doğru alıp kılın ucuna takılmasını sağlıyoruz. Çok kirli değildir. Hani ben yakında bir temizlik yapmıştım zaten. Şöyle yapalım. Hep böyle aşağıdan yukarıya doğru yapıyorum. Daha sonra bu temizliği yaptıktan sonra mutlaka bir bez parçasıyla da şuraların temizliğini yapın. Pırıl pırıl olsun. Ve yine şöyle uzun kırılmayacak herhangi bir iğne ucuyla da dişlilerinizin arasını temizleyin. Buraya da çok toz birikir. Bakın şuralarda o minik minik, şimdi hemen göstermek istiyorum oradan aldığımı. Gördünüz mü? Bakın dişliden. En çok bıraktığımız yerdir bunlar. Şöyle göstereyim. Toz gözüküyor mu? Evet. Nerede daha çok? Şurada daha çok gözüktü. Bunun temizliğini de mutlaka iğneniz kırılmayacağından emin olduğunuz bir iğneyle. Buradan da ciddi tozlar çıkacak arkadaşlar. Sonra burada temizledikten sonra bakın en ufak bir üfleme yapmıyorsunuz. Evet, alışkanlık itibariyle hemen üfleme refleksi oluşuyor, yani hepimizde hala oluşuyor ama yapmıyoruz. Daha sonra hemen makinenizin bu boş şuradaki, bakın şunun içinde keçeli bir alan var. O alana bir damla orijinal yağımdan Yağımızdan bir damla damlatıyorsunuz ve bir temiz kulak çubuğu ile o yağı buradaki emdikten sonra hemen şöyle gezdiriyorsunuz. Burada çok yağ bırakmayacaksınız. Bir damladan fazla damlatmayacaksınız. Daha sonra yine aynı kulak çubuğunun bu sefer temiz tarafını alıp bir kez daha dolandırdıktan sonra temiz ya makinamız iğnemizin bu sefer şu alanına, bakın iğnemizin bu alanına o kalan yağı, pamuktaki yağı da şöyle yediriyorsunuz. Sonra bu işlemler bittikten sonra hemen ne yapıyoruz? Makinamızın iğnesi havada kalsın ve bu mekiği nasıl takacağız? Onun için tabi bunu da temizleyelim bu arada. Oldu mu? Bunların da bakın bunda bir kir var. Bunun temizliğini de yapalım. Hemen ek videoyla bunu gösteriyorum. Geldik. Temizlenmiş bir mekik yatağımız var. Mekiğimizdeki tozları da aldık. Eğer çok iğne kırdıysanız arkadaşlar lütfen şuraları kontrol edin. Bir de buraları kontrol edin. Herhangi bir deforma olduysa en yakın servisimizden destek alın. Pırıl pırılsa hemen alıyoruz. Şu arkası yarık olan kısım, yani döndüğünde bakın bu dönüyor ya, şu şekilde bırakın. Mekiğin ise pardon, tabii mekiğin ise vidalı olan kısmını önde tutuyorsunuz. Bu çentikli kısım arkaya gelecek şekilde şuradan hafif böyle burasını tutalım. Havalı bir şekilde tutuyoruz, havalı. Bırakıyorum içine. Bu kadar. Ve elimle şöyle bir oynama yapıp şuradaki siyah çıkıntının buradaki beyaz çıkıntıya değmesini sağlıyorum. Ve kenarlarda hiçbir taşma yok. Aynen bu şekildeyken de hemen yine temizliğini yaptığınız plakayı yerine takıyorsunuz. Bunları taktıktan sonra vidalama işlemini yapıyorsunuz. Şöyle. Şimdi eğer bir şüpheniz varsa bunu doğru taktım mı takmadım mı diye, aslında bunlara dikkat edince makineniz boş iken bir kez elinizle batırıp çıkarıp bakın mekikte en ufak bir ses aynı işi yapacaktır. Bundan emin olduktan sonra da hemen vidalarınızı sıkıştırın. Makinalarınıza lütfen sık sık bu temizliği uygulayın. Böylece hem eliniz burayı açmaya ve kapamaya alışmış olacak.
Hem de kendi temizliğinizi sadece üstten kaba bir temizlik yapmamış olacaksınız. Lütfen üfleme yapmayın. Makinanızı güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Dedim ki buradaki temizlik ve bunları gösterdikten sonra arkadaşlar bir de masurayı nasıl takmalıyız? Yeni bir işe başlarken her zaman yeni masura sarmış olmanız avantajdır. Şu şekilde iplik akışımı lütfen masuranın yönünü çevireceksiniz ve şöyle tutacaksınız. İpliğiniz bu şekilde gelecek. Bu şekildeyken içine atıyorum. Attıktan sonra yavaşça çeviriyorum. Bakın sağ elime aldım ipliği. Sağ elime aldıktan sonra bu siyah parçanın altında çentikler var arkadaşlar. Bu çentiklere iyi geçmesi lazım. Hemen sol elimle, çekim yaptığım için elbette, sol elimle hafifçe masura çok oynamasın diye tutarken iplik de çok oynamasın diye çok gererek, bunu çok çekerek bu siyahın altından sağdan sola doğru, bakın sol elime devrettim, aldım. Siz bunu tek hamlede de yapabilirsiniz. Şu anda telefon var önümde ve geçirdim. Yani bunun altındaki çentiğe, bunu nasıl anlıyoruz? Şuradan tuttuğum zaman burada bakın bir kilitlenme olduğunu görüyoruz. Bu kilitlenme şart. Daha sonra götürüyorum ve şunun arkasından geçiriyorum. Ben buradaki kesme işlemini uygulamıyorum. Daha sonra yukarıdan getirdiğim üst ipliği, alt ipliği tek seferde aldıktan sonra, yani şöyle şöyle geçirelim. İğneyi bir kez batırıp çıkarıp alttaki ipliği yakalıyorum. Yukarıya aldıktan sonra işte şeffaf kapağımı kapatıyorum. Keyifli günler. Merhaba. Otomatik iplik nasıl takılır? İpliğimi oldukça gergin bir şekilde üste taktıktan sonra ayakla ilgili, burada şu anda ayak takılı değil ama herhangi bir ayak takılı olabilir. Bunu şöyle ben bir geçici ayak takayım.
Bazen burada niye ayak yok diye soranlar da oluyor. Ayağa bakın indiriyorum. Ayak havadayken takmayacağım. Ayağı indiriyorum ve bu iğne herhangi bir şekilde aşağıda olmayacak, ortada olmayacak. Gidebildiği kadar en üst pozisyona getiriyorum. Daha sonra biraz yaklaştıralım. Daha sonra gelen ipimi sağ elimle ve işaret parmağımla şu şekilde tutup sol elimle, sizin de kendi aparatlarınız var. Onları aşağıya, onu aşağıya indiriyorsunuz. Bunun içerisinde, şu indirdiğimiz aparatın içerisinde saç teli kalınlığında bir tel var. Mümkün olsa şöyle bakalım. Bakın orada bir küçücük tel var. O tel iğnenin deliğine geçecek arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın deliğin içerisine geçiriyorum. Hemen yine aparattaki şuradaki görmüş olduğumuz çentiğe ipliğimi gergin bir vaziyette ister üstten alırım şöyle, ister alttan alıp üste doğru bir ilmek takarım ve hemen iğnenin deliğinden geçmiş olan telin ağzına bırakıyoruz. Şimdi buraya kadar şöyle biraz kamerayı uzaklaştırayım. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan aldım, alttan geçirdim ben. İsterseniz üstten de geçirebilirsiniz. Bir 4 işareti yapar gibi tele bırakıyorum. Arkaya doğru gergin bir vaziyette tutuyorum. Bunu kendime doğru çekerken o da iğnenin deliğinden ipliği geçirmiş oluyor. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Şu anda o tel onu yakaladı. Ve hafifçe artık bunu yakaladıktan sonra öne doğru bırakıyorum. Hafifçe böyle oynatarak o telden çıkmasını sağlayıp ipliğimi sol elimle yakalıyorum. Daha sonra yakaladığım ipliği ne yapacağım? Alt ipliğim eğer içindeyse bir kez batırıp çıkarıp alıp her ikisini de ayağın boşluğundan geçirerek dikişe hazırlıyorum. Otomatik iplik takma kolay gelsin.